Al bakayım tableti. Al al.
Alamıyorum.
Al. <laughs> Şimdi saldıracak sana. <laughs> Al al, bu tarafa doğru götür bakayım. Bak ayağını ısırıyor. Tableti vermiyor. Bak bak bak, namussuz ya. Aa, ne oldu, aldı tableti senden. Ha, şimdi kaldın mı öyle?
Yok.
Gelecek öpmeye Ali seni. Hı, öptü. Namussuz. Ben öpmeyeceğim, boşa gelme.
Yok.
<laughs> Tabletin peşinde hala. <laughs> Ne oldu Muzaffer, ayaklarını saklıyorsun?
Zafer, bak izle. Bak koç gibi koşuyorum. Bak izle.
Yani köpek gibi, kuş ne biçim kuşsun, tableti o istiyorsun, oynuyorsun. Ruh hastası. Ruh hastası ruh.
Tableti senden mi alıyor?
Ha, tableti istiyor. Ver ver, geriye ver, yazıktır oynasın.
Versene mi? Allah. Bak
Ha, çok mutlu. <laughs> Salak. Şapşik.
Ya şimdi onu alayım.
Hadi al da göreyim seni. Hadi al. <laughs> Hadi alın göreyim sizi hadi.
Benim kadar kaldı.
Pis ayaklarını sürme lan kuşuma.
Ah!
<laughs>
Oh shit! Oh shit! Oh shit!
Şey, kavga ediyor bir de namussuz. <laughs> Ah, şimdi seni dövecek Alvina. Ver tabletini geriye. <laughs> Yavaş ezcan hayvanı. <laughs> Git al oğlum, git al tabletini, git al, hakkındır tablet senin, koş al. <laughs>
Kaşık.
Aa, geri istiyor, geri istiyor, verin yazıktır. <laughs>
Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Bir suçum yok.